Selamlar sevgili hanımlar, sevgili beyler. Geçen hafta dedim ki bu videonun altına güzellik, cilt bakımı, e, renk seçimi, vücut bakımı, saç bakımı, tırnak bakımı hakkında istediğiniz soruları sorun. Benim alanım kozmetoloji. Bildiklerimi verdiğiniz bilgiler ışığında tek tek kişiye özel güzin ablalık yaparak cevaplayayım. Yaklaşık seksen e, soru vardı. İçlerinden birçoğunu o postun altında yanıtladım. sekiz tane çok ortak e, arayışlarda olan insanların da cevap bulabileceği kişiyi ayırdım ve onlara tek tek sorularına cevap vereceğim. Şimdi ilk videom, tabii ki isimlerini, kişilerin kim olduğunu falan bilmiyorum. Sadece YouTube'da yazdıkları o nickname neyse takma adı, ona göre cevapladım. Merve Tlc Go rumuzlu hanımefendi demiş ki egzamalı, hassas kuru ama sivilce ve siyah noktalı ciltler için ne önerirsiniz? Asit ve retinol kullanmakta çok zorlanıyorum. Zaten kullanmamalı. <laughs> Yoğun nemlendirsem de siyah nokta çok oluyor. Çift aşamalı temizlik yapıyorum. Güneş kremi mutlaka uyguluyorum. İkinci bir sorusu da ince telli saçlar hakkında. İlk önce bunu cevaplayayım. Şimdi e, Merve Hanım, lütfen Ulusal Egzama sayfasına girin internetten ve orada egzamalı ciltlerin, dermatitli ciltlerin hemen hemen hepsi aynı sebeplere dayanıyor. Nelerden kaçınmaları gerektiğini kozmetiklerde tek tek liste halinde vermişler. Ben de bu videonun altındaki metin kutucuğuna onları tekrar size hatırlamanız için, ara sıra gelip bakmanız için not olarak da yazacağım. Propilen glikol, etanol, retinol, kokomidopropil betain, lanolin, üre, uçucu yağlar ve kokular içeren kozmetikleri kullanmamanız gerekiyor. Bunları ben nasıl ayıklayacağım derseniz en basit yöntemiyle şunu yapabilirsiniz. Ya Astım Derneği tarafından onayları bulunan sertifikalı markalardan ürünlerinizi alıp kullanacaksınız ya da almak istediğiniz ürünün içerik bölümüne tıklayıp bunların olmadığına kanaat getirip öyle kullanacaksınız. Ben size özellikle egzamalı, kuru, hassasiyet geliştirmiş ciltler için altı yedi tane e, öneri bıraktım altına hemen yine videonun. Cyrene'in yüzde on niasinamidli serumu, Cyrene'in yine hyaluronik asit e, ürünü piyasadaki en iyilerden biridir. Cyrene'in e, Skin Rescue Moisturizer'ı, Niacinamide B beş, bunları bulduğunuz ürünleri kullanabilirsiniz. Yatıştırmak için çok iyi gelecektir. Kızarıklığı alır ve bariyeri onarır. Zaten egzamada da kuru hassas ciltlerde de sorun cildin koruyucu tabakasındaki eksiklik. E, hyaluronik asit sabah akşam mutlaka e, kremlerinizin altına serum olarak kullanın. Çünkü e, suyu alt tabakaya kilitleyecek olan budur ve ne hassasiyete ne de egzamaya karşı herhangi bir e, kötülük yapmayacak bir içerik. Ayrıca tam tersine suyun oranı arttıkça hassasiyete taşıyacak ve egzamanın o sizi rahatsız eden e, kuru ve kalınlaşmış bölümü de yavaş yavaş yok olacaktır. Rosese'nin prebiyotikli nemlendirici kremi var. Siorel'de de var yine aynısı. CeraVe'nin e, kremsi yağ diye tüpte bir e, ürünü daha var. Hem hassas hem egzamalı ciltlere kullanabileceğiniz. L R Alman firmasının propolisli bir nemlendiricisi var. Bunu da kullanabilirsiniz. E, Organik firmasının Calming Therapy yüz kremi var. Sizin için önerebileceğim. Yalnız içerisine bakarken fark ettim ki çok alt satırlarda olsa bile parfüm kullanılmış. Ne kadar doğal olsa da yine de eğer ki bir hassasiyetiniz varsa içerisinde parfüm olmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Yine Organik firmasının Calming Therapy yosun özlü yüz maskesini aloe vera da içeriyor bu. Haftada iki kullanabilirsiniz. Çok iyi geleceğine eminim. Hiçbir şey yoksa Bepanthol'un Sensiderm kremini de sabah akşam nemlendirici olarak kullanabilirsiniz. Şimdi yaşınızı bilmediğim için ve yazmadığınız için belki yaşlanmaya karşı da bir şeyler yapmak istediğinizi ve ne kullanmak, ne, ne kullanabileceğinizi bilmediğinizi söyleyebilirsiniz. Hyaluronik asit, yani cildin dokusundaki o yüksek orandaki nemi koruduğunuz sürece beraberinde C vitamini de kullanabilirsiniz. Bunlar size zaten hem yaşlanma karşıtı hem derinin yağ su dengesini e, kurmaya yardımcı işlevler görecektir. Bu arada çift aşamalı temizlik yapıyorum demişsiniz. Şu gözlüğü çıkarayım bir de şikayet edecekler <laughs> parlıyor diye. Çift aşamalı temizlikte yağla temizleyip ardından jelle yıkayıp ardından e, toz peeling yapıyorsanız e, buna da dikkat etmeniz gereken noktalar var. İçerisinde S L S olmayan bir jel olması lazım ki ben egzamalı, hassas ve kuru ciltlerin jelle yıkamasından çok yıkama yağlarıyla ciltleri temizlemelerine e, taraftarım. Çünkü e, suyla her temasta aslında klorlu suyla da temas etmiş oluyorsunuz, kuruluğu tetikliyorsunuz. Ya da direkt Bioderma'nın Sensibio e, misel suyuyla temizleyin. Ardından isterseniz alkolsüz toniğinizi de uygularsanız, uygulamasanız da olabilir.
Toz peelingleri pek kullanmayın diyeceğim. Çünkü e, hanımlar böyle kese yaparken bayılıyorlar, böyle hoşur hoşur yapsınlar. Hassas ciltlerde toz peelingler evet en uygun, o yukarıdaki ölü tabakayı atıp yenilenmeyi hızlandırıcı ürün. Ama bunu çok sık ve çok sert yaparsanız hassasiyeti de tetikleyebilirsiniz. En güzeli şu, e, daha önceki videolarımda gösterdiğim, galiba göstermiştim <laughs> evet, mikrofiber temizleme bezleri var. Onları kullanın. Hiçbir ürün kullanmadan sırf ıslatılmış bu bezle bile çok güzel cildinizi temizleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir mini peeling yaparak üst tabakadaki e, bu beğenmediğimiz ve yaşlı gösteren ve kurumuş e, ölü hücre tabakasını da atmış olursunuz. İkinci sorusu Merve Hanım'ın. Yağlı ve ince telli saçlarım var. Uçları kuru, çok yavaş uzuyor. E, kan değerlerim normal diyor. Yani kansızlık yok. E, B on iki eksikliği yok. E, mineral eksiklikleri yok. Biyotin, çinko. E, Organicum maske, H C Care yağ kullandım. Nasıl bir bakım önerirsiniz? E, yine bu videonun altına size özel bir danışma videosu olduğuna göre linklerini de size bırakacağım. Lütfen e, nemsiz, e, hacimsiz, e, kırık dolu ince saçların e, nasıl düzeltileceğine dair size bir sürü ürün satan firma var. Üç pembe yalan diye bu videom var benim. Bunu mutlaka izleyin. İlk yapacağınız iş ürünlerden medet ummadan önce, var medet düzenli kullandığımız zaman, e, lütfen bir ince telli saçlar için onları daha gür gösterebilecek bir katlı kesim yaptırmak. Bununla ilgili de çok güzel bir Fransız linki buldum size, onu da ekledim aşağıya. Ne kadar e, katlı ve ölüleri alı arılmış saç olursa o kadar diri ve gür kalacaklar. İkincisi, S L S içermeyen ama hacimlendirici diye üzerine yazılmış volumizing şampuanlardan kullanmanız. Bununla ilgili de e, yine aşağıya linki size koyacağım. E, saçların kalınlıkları maalesef genetik yapımızla ilgili. Yani ailenizde eğer ince telli saç e, genetiğinizde varsa bunları bir kozmetikle kalınlaştırmanın mümkünü yok. Ama daha sağlıklı, daha gür gösterebilmek için e, saçların nemini kaybetmesini engellemek, doğru bir saç kesimini yaptırmak ve lütfen uçlarda kırıklar varsa bunları aldırmak gerek. Ne kadar kırık varsa o kadar sönük ve mat ve cansız duracak çünkü saçlar. Ee, ısı uygulaması çok sık yaptığınız zaman, hatta bir nem koruyucu fıs fıs ya da serum kullanmadan bir maşa ya da düzleştirici kullandığınız zaman her seferinde biraz daha o ince telin kopmasına yardım etmiş oluyoruz. Ee, nemlendirici yağlardan ve serumlardan Saçlarınızı ıslakken uygulayarak yardım alabilirsiniz ama ısı uyguladığınız sürece yine o saçta sonuçta keratin, içindeki sıvıyı, suyu kaybettiği an en zayıf zincirinden kırılıp kopacaktır. Yağlı saç derisi için videom var. Lütfen onu da altına koydum e, bu videonun altındaki metin kutucuğuna. Evde yapabileceğiniz çok basit ama saçın derisinin yağlanmasını geciktirecek e, küçük iki maske tüyom var. Onları kullanabilirsiniz. Ayrıca salisilik asit içeren e, Davines'in yanlış hatırlamıyorsam şampuan ve saç derisi arındırıcısı var. Onları da kullanabilirsiniz. Umarım faydam olmuştur. Umarım aynı problemlerden bir öğüt ya da uzman kişi görüşü arayanlar bu videoya düşerler. Hoşça kalın.